Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul kapanış değerlendirmesiyle karşınızdayım. Borsa İstanbul cephesinde kapanışımız %0.54 pozitif oldu. Pek çok lider Beyaz Saray'a akın ediyor. Yine Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin evvela Putin'le ikili zirvesini yapmıştı Trump. Şimdi de Avrupa liderleri ve Zelenski ile beraber Beyaz Saray'da bugün görüşecekler. Türkiye saatiyle 10-10 çeyrek gibi süreler veriliyor ama geçen seferde 11-11.30 gibi görüşmeler olacak. Daha sonrasında açıklamalar yapılır falan deniyordu. Sonrasında iş gecenin ikisine üçüne falan kaldı. Onun için bir yakın takip edeceğiz. Hani görüşmenin başlamasından ziyade bize lazım olan şey gelecek açıklamalar. Bakalım buradan bir daha sonrasında üçlü zirveye doğru konu evrilecek mi? Trump bazı meselelerde önemli ölçüde hani işte Kırım'ın geri alınması gibi, daha Obama döneminde 12 yıl önce giden Kırım'dan bahsediyor. O tarz işler olmaz diyor. Yine benzer şekilde baktığımız zaman sadece Kırım değil, Ukrayna'nın NATO'ya katılımıyla alakalı da negatif bakıyor. Ama belki Ukrayna'yı bu Avrupa ordusu kurulacak. Avrupa ordusunu kurmak için ekstra sermayeler çıkarıyorlar. Belki Ukrayna'yı oradaki güvenlik işlerine dahil ederler. Adı NATO olmaz, başka bir şey olur. Oraya daha sonrasında alabilirler ama Ukrayna'nın NATO'ya girmesini falan zaten beklemiyorum. Evet, piyasamız %0.54 pozitif kapandı. Eğer ki buralardan pozitif haberler gelirse beklentimiz buralardan iyi bir şekilde yukarı doğru bir hareket getirmesi, en azından bir 11.300'lerin yoklandığı bir senaryonun gelişmesi. Tamamen haber merkezli bakacağımız için mutlaka teknik sahalara da kıymetli bir şekilde zaman ayıralım. 10.600, 10.700, özellikle maksimum toleransımız 10.600'de. Buranın aşağısı bizim piyasalar cephesinde dikkat etmemizi gerektirecek. Bugünün alıcı satıcı gruplarında Tera en iyi alıcıydı da Tera zaten kendi portföyündeki şirketleri aldığı için öyle ekstra olarak Tera en iyi alıcıymış demiyoruz. Ona eşlik eden ikinci kurum AK olmuş, Ak Yatırım olmuş. Ama en iyi alıcılar daha çok küçük yatırım, küçük yatırımcı. En iyi satıcı iş olmuş ve ona eşlik eden hani diğerler kapışmış birbiriyle, küçük yatırımcılar aldığı kadar satan var. Buralar biraz kararsız sahalar. Piyasa buralarda kararsızken velev ki bu anlaşmadan pozitif bir şeyler çıkarsa bazı şirketlerin sert hareketlenebileceğini düşünüyorum. Mesela bunların içerisinde ilk bu haberler çıktığında 15 küsürlerde olan Efes var. Efes cephesi güzel getirilerde sundu. Kısa vadeli trade'lerde işimize yarayacak getiriler de verdi. Bugün %1 negatifti. Velev ki tabii ki işler negatif, açıklamalar kötüye dönüyor. Tekrar 15.70'lere kadar döner. Ama onun dışında 16.60 üzerinde bakın burada tablo yeniden bir sıkışma direncinin önünde. Eğer pozitif bir haber alırsa 17.60 üzerinde burada da 19'a doğru bir hareket gözlemleyebiliriz. Buralara doğru bir hareketlenme, hızlanma buralarda da meydana gelebilir. Hatta kısa orta vadeli 21 lira gibi seviyeler gündemimize gelebilir. Hani çok da böyle pahalı bulduğum bir şirket değil. Fiyat taban olarak düşündüğüm yer 13-14 lira. Hani olur da Böyle oraların aşağısını görmesini de beklemiyorum. O nedenle burada bilançosu da iyiydi. Onu da söyleyelim. Kötü değildi. Anadolu Grup yine benzer şekilde bugün negatifti. Şurada 28 lira aşağısına düşmedikçe izlenmeye devam edilebilir. Onu söyleyelim. Ve şuralarda 200 günlük ve 20 günlük fiyat hareketi ortalaması tutunma gayreti devam ediyor. 28 aşağısı net negatif, üzeri takip. Buradan pozitif haberler gelirse burada da 33.80'lere doğru bir hareketlenme görebiliriz. Yani ani bir şekilde kısa vade bir fırlama etkisi alabilirler. Böyle rampadan çıkıyormuş gibi. Çünkü haber akışı bunları gerçek anlamda ilgilendiriyor. Yine bir başka şirket Trabzon Liman. Trabzon Liman'da bu işlerden negatif etkilenenlerden biri oldu. Ama şöyle baktığımız zaman buradan da iyi pozitif haberler gelirse bakın Trabzon Liman'ın en yüksek gördüğü fiyat bu zamana kadar 149-150 liraymış. %50 değer kaybetmiş. Ve şimdi 200 günlük fiyat hareketli ortalaması ve 20 günlük fiyat hareketli ortalamalarının üzerine doğru çıktı ve yerleşti. Şuralarda kısa vadede pozitif gelişmeler devam ederse 108 liraların üzerine doğru ataklarla beraber eski zirvesine doğru tekrar gidebilir. Burayı da yakın izliyorum. Negatif haber akışında negatif etkilenir. O yüzden hani bunların sonuçlarını görmeden öyle ekstra olarak dereyi görmeden paçayı sıvamayalım. Bakalım buralardan pozitif haber akışları gelecek mi, ama geliyorsa o zaman bu ateşkes haberleri, umutların artması burada da fiyatlamaları yukarıya doğru taşıyacaktır. Evet, bunlar buradan etkilenebilecek şirketler. Bunların yanı sıra bir de dirence yaklaşan Petkim var. Petkim 18.60'da takip ediyorum. Kısa vadede bakın üçgen sıkışmasını yukarıya doğru kırdı. Bu iyi olmuştu. Onun dışında bu üçgen sıkışmasını yukarı kırdıktan sonra şuradaki dirençle takip ediyorum. 18.60, 18.64 gibi bir şeye tekabül ediyor. Bakayım, evet. Buralar aşılabiliyorsa Petkim'de de 19.60 kısa vadeli ilk hedef durağımız olacak. Buralarda da şöyle bir baktığım zaman eğer oranın üzerine doğru çıkarsa potansiyel %5 gibi bir getiri oluyor. Olsun, kısa vadeli trade'ler için fena olmuyor. Sıkışma trend devam ediyor. Çok kötü bir bilanço getirmedi. İyi bilanço getirdiğini söyleyemem ama çok kötü bir bilançosu yok. Hani kendine yakışanı yaptı. Alıştırılan <laughs> formatta getirdi. Şişe sadece beklentilerden iyi bir bilanço getirdi. Ve şöyle baktığım zaman 42.60 seviyesi direnç olarak izlenecek. Tam dirence kadar getirmişler. Burada biraz daha korku tünelinden çıkış seviyeleri 44 arkadaşlar. Bu 44'ler üzerine doğru bir yerleşim gelmeye başlarsa o zaman deriz ki şişe o 44.60'ları kırınca biraz daha öne açılıyor deriz. Tekrar 50'li seviyeleri görebilmenin umudu artar. Onu da söylemiş olalım. 44.60 burada kıymetli. Bankalara nazaran banka sanayi rasyosunun biraz daha sanayiler cephesinde dönük olarak çalışacağını düşünen taraftayım. Bunu da söylemiş olalım. Yani sanayi gruplarında yani şirketlerimiz sürpriz yapabilirler.
Sanayilere baktığım zaman zaten 14.200'de. Bakın ne anlattık? Faizlerin inişiyle beraber hani böyle çaktırmadan şirketlerin taban fiyat değerlemeleri yukarıya doğru çıkmaya başlayabilir. Bunu söyledik. Bunu konuştuk zaten. O şekilde ilerliyor. Mesela bir basit bir Ford'a bakayım. Ford cephesine baktığınız zaman Ford geçmiş zirvelerine şurada 1, 2, 3 kere zirve bölgesi yaptı. Şu seviye önemli olacak. 109,5 lira. Buranın üzerine doğru atabiliyorsa eski zirvesine o zaman gider deriz. Yani neresi oluyor? 120 lira oluyormuş. Kısa vadede ise takiplerinizi 100 lirayla yapın. 100 lira aşağısı negatif, üstü pozitif olarak burayı da incelemeye devam edebilirsiniz. Yine bir süredir yatay sıkışma içerisinde bulunan, artık daha çok hisse senedi bakıyorum arkadaşlar. Hani en azından böyle yayını sadece endeks yorumundan ibaret gibi görmeyin. Doğaç 200 lira sınırına geldi. 200 lira üzerine çıkabilirse bir 221-230 yoklaması yapacak. Orayı bekliyoruz. Yani bu 200 liralar üzerine doğru yerleşiyorsa kısa vadede hazır Ford'un trendleri de fena değil. 220-234 yoklaması yaptırabilir. 200'ler üzeri Doğuş Otomotiv'de de fena bir görüntü sunmuyor arkadaşlar. Evet, sözlerimizi derleyip toplayalım. Bakılabilecek çok fazla şirket var. Sasa tavan oldu mesela baktığımız zaman. Hani ona ilişkin haber detaylarını da anlatmıştım sizlere. Yine şöyle bir baktığımızda endekse güzel bir kapanış yaptı. Fena değil. Yani daha iyisini istiyoruz. En azından bir 2 saatlik trendlerin falan kendine gelmesini istiyorum. Hani kısa vadede en azından biraz görüntülerin toparlandığını görmek istiyoruz. Onu söyleyelim. Şöyle bir 2 saatlik periyotları bir göstereyim. En azından 2 saat. Şöyle bakın. Süper Trend'le ve Kaufman'la 2 saatlik ortalamaları bir takip edelim. Mesela Kaufman neredeymiş? 10.920. Bak tam Kaufman'da kapatmış. Süper Trend 11.020. Bu 11.020'ler üzerine doğru atabiliyorsa bakın 2 saatliklerde sıkışmalar da yukarı doğru kırılıyor gibi. Evet, kırılmış, yukarı doğru kırılmış 2 saatlik sıkışmalar. Bir pozitif haber gelirse bir daha bir 11.300 yoklaması açısından burayı izlerim. 10.700, 10.600. 10.600 son kale, aşağısı negatif, üstü takip. Bu zikzaklara alışırız deriz. Onun dışında şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Tamamen haber trafiğine bağlıyız. Bakalım negatif haber gelirse bahsettiğim hisseler satılır. Onun dışında pozitif haber gelirse endeks bu hisselerle beraber biraz daha yukarıya doğru tırmanma eğilimi içerisine girecektir. Evet. Onun dışında duyurularımızı yapalım. Sıfırdan profesyonel teknik analiz ve yatırım eğitimimiz böyle bir paket sigaradan bir tık pahalı hale geldi. İkinci paketi alamazsınız. 5 günlük bir indirim süresi vardı. Yarın öğleden sonra son günü. O yüzden sıfırdan profesyonel teknik analiz ve yatırım eğitimimize katılım sağlamak isterseniz, bu tarz bir eğitime ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız o zaman buraya katılmak için en doğru zaman artık bugün ve yarın akşam üstüne kadar devam edecek. Video açıklamalarının üzerinde 19 Ağustos'a kadar geçerli şeklinde hemen indirim linki var. Oradan katılım sağlayabilirsiniz. Onun dışında katıl üyeliklerimizde onlarla alakalı sorular var. Ekonomi topluluk. Bu arada hani buralara katıldığınız zaman bakın şurada gönderiler, üyelik sekmesi. Buralara tıklayın. Orada zaten burada katılım sağlandıktan sonra Bağlantı linklerimiz var. Oradan katılımınızı yapabilirsiniz topluluğumuza. Sonrasında biz katıldık ama bize bir şey söylenmedi vesaire. Hani siz oraya katıldığınız zaman ben mail adresinizi, ıvırınızı zıvırınızı görmüyorum. O yüzden bizim gönderilerimizden girip katılabilirsiniz. Onun dışında kişisel portföy analizi. İlk katılımınızda kişisel portföy analizi, haftalık 40-50 dakikalık videolarla takip edilebilecek şirketleri anlattığım birebir iletişim isimli bir katıl üyeliğimiz daha var. En üst segment üyeliğim bu. Al sat tut tavsiyesi yok ama en azından 550-600 hisseyi epey filtreliyoruz. 20-30'a kadar indirip takip edilebilecek olanları hem endeks şirketlerini analiz ediyor hem de böyle yan tahtalar hareketli. Bu yan tahtaların hareketli olduğu dönemde bunları da analiz ediyoruz. Birebir iletişim kurma imkanınız oluyor. Soru cevaplar oluyor. Portföy analizimiz oluyor ve eğitim seti hediyemiz oluyor. Birebir iletişimde de buraya da katılabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar.